8. Uluslararası Edirne Maratonu'nda dereceye giren sporculara madalya ve ödülleri verildi. Lozan Anıtı'nda düzenlenen ödül töreninde konuşan Balkan Ülkeleri Dostluk Grubu Gençlik ve Spor Kulübü Derneği Başkanı Önder Akdağ, Cumhuriyet'in 100. yılında düzenledikleri maratonun Cumhuriyet'i emanet edenlere karşı vefa borcu olduğunu söyledi.
Bu bizim bu cumhuriyeti bize emanet eden, kuran, teslim edenlere karşı bir vefa borcumuzdu. Çok arkadaşımız evet vazgeçelim, deprem oldu, yapmayalım. Hayır, bu benim borcumdu, ben bu borcu ödemek zorundayım dedim. Cumhuriyetin borcu bu. Biz bunu bugün sizler alnınızın teriyle, biz de bu organizasyonu düzenleyerek sizlere vesile olarak görevimizi yerine getirmek için çalıştık. Biz bu coşkuyu Trakya coğrafyasında yaşatmak adına, ülkemiz adına bu uluslararası etkinliği sürdürülebilir kılmak adına bir mücadele veriyoruz. Evet, sporcularda bunun karşılığı var. Biz bu mücadelemizin karşılığını gerçekten sizin alkışlarınızla, katılımlarınız bizim için zaten bir teşekkürdür. Ama asıl en büyük teşekkürü bu organizasyon takvime çıkıyor. 6 ay boyunca buraya katılmak için alın teri dökerek, antrenman yaparak alın teri döken sporcular hak ediyor. Ben alkışlarımı onlar için söylüyorum.
Erkeklerde 21 kilometre yarışını kazanan Etiyopyalı Fetene Alemu Regasa da gazetecilere yaptığı açıklamada geçen yılda kazandığı yarışı bu yılda birinci bitirmenin mutluluğunu yaşadığını belirtti.
Geçen yılda bir oldum, evet. Güzel. Buraya alıştım artık. Tekrar bu yıl bir olmamı çok mutlu oldum. Biraz sıcakta kaldık ama olsun, güzel. Sıcak olursa bile katılım aynı zamanda her kişi katıldığını düşünüyorum. Çok güzel oldu. Birinci oldum, ekstra çok mutluyum.
Sıcak zorladı mı seni?
Sıcak aslında giderken zorlanmadım. Dönüşte biraz zorlandım. Süper bir yarış oldu. Edirne'yi bayağı sevdim. İkinci kez koştum. Parkur zor olursa bile sevdim işte bir olduğum için. Burada ilk 15 kilometre iyi gittim. Dönüşte biraz sıcak oldu. Yavaşlattım. 70 dakika bitirdim. 70 dakika benim için antrenman yani. <laughs> Yavaş koşuldu ama kazanmak için gittim doğrusu. Ve rakipler de iyi koştular. Sıcak olmasına rağmen yani herkesi ayağına sağlık. Güzel oldu.